Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde canlandırdığı Zülfikar Ağa karakteriyle büyük bir hayran kitlesi olan başarılı oyuncu Halil İbrahim Kalaycıoğlu, sevenleriyle buluştu. İstanbul'un en seçkin mekanlarından biri olan Ataşehir Lizbon sahnede sevenleriyle buluşan ünlü oyuncu Halil İbrahim Kalaycıoğlu dinleyicilerine müzik dolu unutulmaz bir gece yaşattı. İstanbul Ataşehir'deki bu elit mekanı hınca hınç dolduran Kalaycıoğlu, güçlü sesi ve samimi tavırlarıyla dinleyicilerden tam not aldı.
Çok teşekkür ederim.
Ünlü oyuncuyu sahne performansında müzik camiasından birçok sanatçı dostu Kalaycıoğlu'nu yalnız bırakmadı. Gecede radyo ve T V programcısı sanatçı Serkan Lama'da sahne aldı.
Serkan Lama, e, değerli hemşerim, kendisi televizyoncudur, sun, sunucudur, e, birçok televizyonda radyocudur, programlar yapmıştır. Ne okuyacaksın kardeş? Haydi.
Ağlama bu dertler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım sen yanma Allah aşkına. Ağlama bu dertler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla. Sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım sen yanma Allah aşkına.